Merhaba sevgili koçlar. Miras, nafaka veya tazminat gibi bir konuyla ilgili bazı görüşmelerde bulunabilirsiniz. Bunun yanında banka kredisi veya borç gibi daha sonradan geri ödemeniz gereken bir para girişi de sağlamanız mümkün. Bugün dokuz Aralık iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen ay sabah sekiz kırkta Başak burcundaki Jüpiter'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. İş ve finansal konularda oldukça kararlı ve idealist davranmamız mümkün. Önemli kişilerle görüşebilir, araştırma yapabilir, farklı bilgiler öğrenebiliriz. Ayın ışığı doğacak yeni ay öncesinde kapanıyor. Önümüzdeki iki günü geçtiğimiz ayın konularını tamamlamak, gözden geçirmek için değerlendirebiliriz. Yaşamımızda değiştirmek ve sonlandırmak istediğimiz konulara yoğunlaşmak için uygun bir dönemdeyiz. Yeni ay ile birlikte yeni ve farklı konulara başlayabiliriz. Koç burcundaki Uranüs ve Yay burcundaki Güneş arasında oluşacak üçgen açı, cesaret ve motivasyonumuzu arttırabilir. Yabancı kültürler, seyahat, eğitim gibi konularda yeni deneyimlere daha açık olabilir, bazı sürpriz fırsatlarla da karşılaşabiliriz. Özgür ve bireysel tavırlar ilişkilerde ani değişimler de yaratabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.